Son, 2, 3, 4. Şimdi İtalyanca şarkımızı okuyoruz. O Sole Mio. Hadi bakalım, Pavarotti'den dinletmiştim size. Şimdi onu okuyacağız.
Köyümüzden Dünyaya müzik açılımı içerisinde çok güzel bir çalışmayı hazırlıklarını gördük. 10 dilde köy ortaokulundaki çocuklarımız şarkıları asıllarına uygun bir şekilde icra ediyorlar. Bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinin temel ayaklarından birisi beceri temelli eğitimdir. Ve bu beceri temelli eğitim de müziği içermektedir. Çünkü biz sadece çocuklarımıza bilgi yüklemek, bilgi ezberletmek gibi bir amacımız yok. Biz sadece akademik başarıyı öne çıkarmak gibi bir hedefimiz yok. Kişiliğin, kimliğin oluşması için sanatsal faaliyetlere de çok büyük rol düşüyor. Bu sanatsal faaliyetlerin içerisinde müziğin ayrı bir yeri vardır. Biz tabii ki kendi müziğimizi önemsiyoruz. Fakat kendi müziğimizden hareketle bütün dünya müziklerine de açılmamız gerekiyor. Çocuklarımızın bu ufkunu geliştirecektir, vizyonunu geliştirecektir.
Çocuklara 10 farklı dilde şarkılar söyletiyoruz. Dünya müziklerini kavrasınlar, anlasınlar diye. Onların kültürlerini az buçuk da olsa müzikleriyle anlamaya çalışsınlar diye. Amacımız çocukların müzik kültürlerini zenginleştirmek, dünyaya bakış açılarını geliştirmek. Tabii ki kendi müziklerimizle de ilgili çalışmalarımız oluyor ama bu tür çalışmaları da yapsınlar istedik.
Ozan Hoca hayatımıza girdiğinden beri hayatımızda çok şey değişti. O yüzden de müziği çok seviyoruz. Güzel 10 farklı dil öğrendik. Hiç bilmediğimiz dillerden başka güzel şeyler öğrendik. Dillerin anlamlarını öğrendik. Güzel farklı farklı ülkelerden şarkılar öğrendik. Güzel Ozan Hoca'yı tanıdık. Onu çok seviyoruz.
Şu an Ozan hocamı çok seviyorum. Onun sayesinde 10 yeni dil öğrendik. Yani şarkılar söylerken çok güzel. Dillerle, değişik dillerle şarkılar söylüyoruz.
Zaten evde veya okulda şarkıyla bir bağım var ve şarkıyı çok seviyorum. Böyle şarkılar, yeni yeni şarkılar öğretmek de benim içime daha güzel şeyler katıyor ve iyi oluyor.